Sevgili şefler, Pişirme Sanatı kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çikolatalı karamelli tart yapacağız. Kanalıma abone olup videolarımı beğenip yorumlar kısmına düşüncelerinizi paylaşırsanız çok sevinirim. Öncelikle tart hamuru malzemelerim: iki su bardağı un, ortalama iki yüz iki yüz yirmi beş gram kadar yeterli. bir adet yumurta, yüz elli gram tereyağı veya margarin de kullanabilirsiniz. yüz yirmi beş gram pudra şekeri, yani bir su bardağının dörtte üç kadar. beş gram vanilya, iki gram tuz. Malzemelerimi elde yoğurmayacağım. Bir çatal yardımıyla yoğuracağım. Çünkü e, yağın e, elimizin ısısını görüp de eriyip böyle hamurun glutenini açığa çıkartmasını, çalıştırmasını istemeyiz. Şimdi yoğurma işlemine geçiyorum. İlk önce kuru malzemeleri karıştırıyorum. Unun içerisine pudra şekerini ekledim. Vanilya ve tuzumu. Arkasından bunları karıştırıyorum şimdi. Malzemeler karıştıktan sonra yağımı ekliyorum. Yağımız oda sıcaklığında olması yeterli. Şimdi bu şekilde ezerek bunları karıştırıyorum. Kuru malzemelerimi karıştırdım ve yağımı eklemiştim. Şu şekilde gördüğünüz gibi böyle kum gibi oldu. Ve sırada bir tane yumurtamı ekleyeceğim. Yumurtamı da ekliyorum. Ve şimdi karıştırmaya devam ediyorum. Evet şefler, şöyle gördüğünüz gibi hamurumu topladım iyice. Hamurum toplandı ve çok güzel bir şekilde oldu. Şimdi hamurumu alıyorum elimle. Soğuk mermer tezgahıma koyup şöyle hemen hızlıca bir yuvarlıyorum. Gördüğünüz gibi yumuşak ve yağlı bir hamur. Hamurumu şöyle bir dolap poşetine alıyorum. Ve dolapta yarım saat kadar dinlendireceğim. Sevgili şefler, hamurum dolapta dinlenirken ben karamel ve ganajımı hazırlayacağım. Karamelim için bir su bardağı, yani iki yüz gram kadar toz şeker, yüz mililitre yani bir çay bardağı krema, altmış gram kadar da tereyağı veya margarin de kullanabilirsiniz. Ganaj için ise iki yüz elli gram pul çikolata, damla çikolata, yüz mililitre süt, yüz mililitre krema kullanacağım. Ganajımı birazcık parlatmak için içerisine bir on gram, on beş gram kadar da yağ kullanacağım. En son bunda bilgisini size vermek isterim. Hadi şimdi yapıma geçelim. Karamel için bir su bardağı toz şekeri tencereme alıyorum. Şu şekilde eşit bir şekilde yayıyorum. Bu yavaş yavaş eriyecektir. Ateşin ısısını çok fazla vermeyin. Birazcık kısık olsun ki bu şekilde şekerimiz yavaş yavaş yansın. Çok fazla yanarsa tadı hiç güzel olmaz. Acımtırak olur. Şekerim erirken diğer tarafta ben ganaj için öncelikle tencereye sütümü boşaltıyorum. Arkasından kremamı, sütüm ve kremam burada kaynama noktasına gelecek. Böyle kaynamayacak ama kenarlarından küçük küçük baloncuklar, pıhtılar attığı zaman kaynama noktasına gelmiş demektir. O zaman da içerisine çikolatamı katacağım. Gördüğünüz gibi şekerim yavaş yavaş erimeye başladı. Şeker erirken de kremam ve süt karışımım burada ısındı. Artık yavaş yavaş dumanlanmaya başladı. Hemen onu hemen bir kısık ateşe alıyorum. Şu şekilde ısındı. Bakın dumanlanıyor. Çok az bir şey daha ısınması benim için yeterli olacaktır. Kremam ısındı. Şimdi içerisine çikolatalarımızı katıyorum. Ve karıştırmaya devam ediyorum. Eriyene kadar. Çikolatalarım iyice eridikten sonra içerisine şöyle bir on gram, on beş gram kadar yağ ekliyorum. Ki çikolatayı parlak kıvama getirsin. Üstüne parlamasını istiyorum çünkü tartımın. Ganajım iyice eridikten sonra onu dolapta önceden soğuttuğum kabıma alıyorum. Ve şimdi ganajımı dolaba atıyorum. Birazcık katılaşsın. Karamelim de bu şekilde iyice eridi. Çok güzel oldu. Şimdi içerisine yağımı attım. Yağımı içerisine eritiyorum. Yağ içerisinde eridikten sonra ocağın altını kapatıp kremamı ekliyorum. Hemen köpürecektir. Ve karıştırıyorum hızlıca. Karamel size burada sıvı görünebilir. Fakat şeker olduğu için bu donacaktır soğuyunca. Bunu da bir soğuk bir kaba alıyorum ki çabuk soğusun.
Evet sevgili şefler, hamurum dolapta dinlendi. Şu birazcık sertleşmiş, çok çok güzel oldu. Şimdi hamurumu açmaya geçiyorum. Hamurumu açarken şöyle altına bir tane fırın kağıdı, yağlı kağıt. Üzerine bir tane fırın kağıdı daha. Böyle bastırıyorum iyice. Yuvarlak bir şekilde olsun. Şimdi iki fırın kağıdının arasında hamurumu merdane ile açıyorum. Şu an hamurumuz açıldı. Şöyle tart kalıbımızda hamurumuza şöyle göstereyim. Şöyle kenarlarından hafif bombeli bir şekilde kalacak şekilde açtım. Ve şimdi tepsimi yağlayıp hamurumu tepsimin içerisine yerleştireceğim. Şimdi kalıbımı yağladım. Şimdi hamurumu üstündeki yağlı kağıdı alıyorum. Daha sonra şöyle hop koyuyorum. Hamurumu şöyle tutup attırıyorum. Şimdi yavaşça hamurumu zedelemeden yağlı kağıdımı hamurun üzerinden çıkartıyorum. Şu şekilde küçük deformeler olacaktır. Bunlar sorun değil. Şimdi böyle hamurumu iyice kalıbın içerisine oturtturuyorum. Daha sonra tart kalıbının kenarındaki fazlalıkları almak için şöyle merdane ile hemen üzerinden geçiyorum. Ve şimdi bir çatal yardımıyla hamurum kabarmasın diye küçük küçük delikler açıyorum. Son olarak da bir tane kare fırın kağıdını alıyorum. İkiye katlıyorum. Sonra bunu bir daha ikiye katlıyorum. Sonra bunu üçgen şeklinde katlıyorum. Sonra bunu bu şekilde bir daha katlıyorum. Daha sonra bu şekilde gördüğünüz gibi kalem gibi oldu. Hemen tam merkez noktasından tart kalıbımı ölçüyorum. Ondan buradan değil de onun birazcık gerisinden kesiyorum ki tam kalıba denk gelsin. İçerisine çünkü bakliyat koyacağım. Bu şekilde gördüğünüz gibi tam buradan kestim ve açıyorum. Açtığım zaman da gördüğünüz gibi yuvarlak. Şimdi içerisine kabarmasın diye bakliyat koyacağım. Kuru fasulyem varmış ve kuru fasulyelerimi döküyorum. Şimdi fırına girmeye hazır. Şimdi tartımızı fırına atıyoruz. Sevgili şefler, sevgili şefler tartımı bir on beş dakika kadar pişirdim. Pişirdikten sonra üzerindeki fasulyeleri alıyorum.
Ve şimdi böyle pişmeye bırakıyorum. Ve üstü hafif kızarana kadar bu şekilde bir beş altı dakika kadar pişireceğim. Evet sevgili şefler, şimdi geldik tartımızın malzemelerini birleştirmeye. İlk önce karamelimizi şöyle gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde enfes oldu. Şimdi karamelimizi tartımızın içerisine döküyoruz. Ve daha sonra eşit olacak şekilde yayıyorum. Karamelimi yaydıktan sonra yaptığım ganajı şu şekilde koyuluğunu görüyorsunuz. Dolapta bir, bir buçuk saat falan dinlendirdim. Çok güzel oldu. Şimdi ganajımı döküyorum. Ganajımı da karamel gibi eşit bir şekilde kenarlarına yayıyorum. Antep fıstığımı alıyorum ve etrafına saçıyorum. Ve tartım hazır. Yarım saat kadar dinlendirdikten sonra herkese afiyet olsun diliyorum. Videomu beğenip kanalıma abone olup yorumlar kısmına düşüncelerinizi belirtirseniz sevinirim.